Yatırım Finansman.
Hemen Vahap Taştan bu arada hazır. Piyasa tarafını istersen Tayyip abi bakalım.
Tabii.
Vahap günaydın, hoş geldin.
Günaydın. Teşekkür ederim Barış. Günaydın hocam.
Günaydın.
İstersen borsa tarafıyla başlayalım hemen. Vahap, dün bu vergi tartışmalarının gölgesinde diyelim Borsa İstanbul çok hafif bir eksiyle kapattı. O taraf hala net değil, bir belirsizlik söz konusu. İşlem vergisi olacağına dair aslında bir konsens oluştu ama bunun hangi oranda olacağı, ne zaman başlayacağı, başlayıp başlamayacağı da hala aslında net değil. Ama bu tartışılıyor anladığım kadarıyla. Gelen bilançolar var. Nasıl görüyorsun Borsa İstanbul'u? Oradan başlayalım.
Tabii yani 11 binlere doğru hareketin o sekteye uğramasından itibaren bir düzeltme içerisinde şu anda Borsa İstanbul. Bir de işte bu hafta biliyorsun bu Hindistan'daki seçimlerin gelişen ülke piyasalarına yarattığı bir baskı oluşmuştu. Biz orada yine negatif ayrışan taraftaydık aslına bakarsan. Şu anda da işte böyle 10.380'in aşılamadığı bir ortamdayız. Tabii dün evet yani senin de dediğin gibi vergi açıklaması biraz piyasayı bozan gelişmelerden biriydi. İşlem vergisi olacağı şeklinde ve nereden baksan aracı kurum komisyonlarından daha fazla bir işlem vergisi gelebileceği de şu anda konuşuluyor. Bazı rakamlar piyasada haber sitelerinde dolaşıyor ama tabii şey var yani hani net bir şey söylemek şu aşamada zor. Ama tabii yine de yani piyasanın dinamiklerini bozabilecek bir gelişme. Çünkü yani bir vergi getirilmesi belki totalde bütçeye çok büyük bir katkı sağlar. Hani orası ayrı bir tartışma. Günlük işlem hacimlerinden veya yıllık işlem hacimlerinden bir sonuç tabii ki biz de çıkarıyoruz ama piyasayı bozucu etkisi ya da piyasadaki o işlem hacimlerini düşürücü etkisi bence vergiye sağlayacağı veya da bütçeye sağlayacağı katkıdan çok daha fazla bir götürüye işaret edecektir diye düşünüyorum. Bu aracı kurumların muhtemelen işlem hacimlerinde bir gerileme olma ihtimali var ama şu da var. Yani bu vergi gibi konuların işte piyasadaki işlem hacmine olan etkisi, hani biz buna kabaca esneklik diyoruz sürekli bazı diğer durumlarda olduğu gibi. Esnekliği de çok böyle yüksek değil. O yüzden işlem hacimlerine çok kuvvetli bir daralma beklemiyorum ama işte borsaya vergi getirildi konusu bir getiri, bir gelir üzerinden olsa da bir işlem üzerinden olsa da çok olumlu algılanmayacak bir noktada. Şu aşamada tabii 10.380'de aşılamıyor. Yani günlük ortalamalar da biraz oraları işaret ediyor. Kuvvetli bir noktaya gelmeye başladı. Son günlerde biz böyle yabancı ilgisinin de çok kuvvetli olmadığını görüyoruz. Yabancı Türkiye'ye geliyorsa daha çok tahvil üzerinden geliyor. Çünkü tahviller hala daha ucuz. Borsa İstanbul işte geçmiş yıl çarpanlarının üzerinde işlem görüyor.
Enflasyon muhasebesi hala hisseler, borsalar, bilançolar üzerinde bir baskı yaratmaya devam ediyor ki ilk çeyrek finansalları hala işte geliyor. Dün Sabancı geldi. Onu gördük. Bu çerçevede ben şimdilik böyle 10.380'lerin aşılamayacağı görüşündeyim. Geri çekilmede 10.000'ler belki bir alım için değerlendirebilir. Yani 9.850-10.000 bölgesine ben biraz daha alım için takip etme taraftarıyım. Buralarda biraz daha beklemede, izlemede kalmayı daha makul buluyorum. Tabii dışarıda da gündem çok yoğun. Bugün Avrupa Merkez Bankası karar var. Bir faiz indirimi beklentisi var ki büyük ölçüde fiyatlara yansıdı. Yani neredeyse Avrupa Merkez Bankası'ndan evet yani bir sonraki adımımız faiz indirimi olacak şeklinde şey geldi, sinyal geldi. Ama sonraki ne olacak? Muhtemelen Eylül'e kalır gibi bir beklenti var. Yani Fed'le beraber yapılabilir gibi bir algı oluştu Avrupa Merkez Bankası'nda. Ben Euro'ya ilişkin o pozitif görüşümü koruyorum. Yani geçen sene böyle konuşurken şey diyordum. İşte yani yılın ikinci yarısı, 2024 ikinci yarısı Euro için daha iyi olacak şeklinde. O yüzden 1.08 üzerinde tutulmuş bir Euro dolar paritesi muhtemelen yukarı eğilim koruyacaktır. Avrupa'da işler yoluna girmeye başladı. Geçtiğimiz gün gelen PMI'ler onu gösteriyor ve DAX şu anda, yani Avrupa, Almanya borsası DAX şu anda S&P'ye göre çok daha ucuz. O yüzden sanki böyle küresel tarafta bir sermaye akımı olacaksa işte Amerika hisselerinden Avrupa hisselerine doğru bir kayma burada görülebilir. Amerika'ya gelecek olursam da son günlerdeki veri akışı biraz zayıf Barış. Yani hem enflasyon baskısı biraz azalıyor ama çok istenmeyen bir şekilde büyüme de ivme kaybediyor. Bu tabii beklenen bir şey. İşte yarınki istihdam verileri belki burada çok daha belirleyici olacak ama faizler geriliyor. Bu muhtemelen böyle Fed'in çok sert bir ya da çok agresif bir faiz politikasını biraz daha yumuşatacak bir gelişme. Bu tabii gelişen ülke piyasaları için iyi, işte gelişmiş ülke piyasaları için bir noktada iyi. Ama hatırlarsın biz 2008 krizi sonrasında böyle çok yüksek bir büyüme dönemine girdik ve yumuşak iniş denen bir tartışmayı yaptık. Amerika o yumuşak iniş dönemine yavaş yavaş giriyor gibi görünüyor. Şimdilik bunu böyle çok net söylemek için erken çünkü en azından bir 3-4 aylık bir veri setine ihtiyacımız var ama şu anda öncü göstergeler bu şekilde. Şöyle toparlayacak olursam dün faizler geriledi Amerika'da. Bu biraz borsaları yukarı çekti. Bu sabah Asya piyasaları olumlu. Ben içeride böyle bir kısa vadeli bir tepki alımı geleceğini düşünüyorum ama 10.380 kritik bir direnç. Sanki böyle orta uzun vadeli alımlarda yani şöyle 9.850-10.000 beklenmesi çok daha iyi olur gibi duruyor.
Peki. Vahap, çok teşekkür ederiz. Aktardıkların için güzel bir gün diliyoruz.
Hoşçakalın.
Vahap Taştan'ı uğurlayalım.
Görüşürüz.
Yatırım Finansman.